Merhabalar, RAWACCEL programı nedir, nasıl kurulur ve kullanılır onu göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Program mouse hareketlerimize ivme dediğimiz accel özelliğini katıyor. İvme mouse döndürme hızımıza göre sensitivity'mizi arttıran bir özellik. İvme ile mouse'umuzu çok daha hızlı ve kontrollü bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Es geçmeden söyleyeyim, Valorant ve C S'de herhangi bir ban yeme durumu söz konusu değil. İlk olarak aşağıdaki verdiğim linke tıklayın. Bu site RAWACCEL programının kendi sitesi. Burada Download RAWACCEL var. Buraya tıklıyoruz. Sürüm seçmemizi istiyor. En son sürümden Download'a tıklıyoruz tekrardan. RAR dosyası olarak iniyor. Bunu masa üstüne koyuyoruz. RAR dosyasına sağ tıklayıp klasöre ayıkla diyoruz. Daha sonradan ayıkladığımız klasöre giriyoruz. Kurulum yapmak için installer var. Buna çift tıklıyoruz. Windows izni geliyor. Windows izni veriyoruz. Ee, kurulum yapacak. Kurulum yaptıktan sonra herhangi bir tuşa basıp bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Daha sonradan programa girebilirsiniz. Programa girmek için sağ tıklıyoruz. RAWACCEL programına uygulama olarak yazar. Sağ tıkladıktan sonra yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve tekrardan izin veriyoruz. <clears throat> Yalnız programı kullanmadan önce Windows'un ivmesini kapatmanız gerekiyor. Bu da çok basit. Ayarlara giriyoruz. Buradan fare ayarlarına giriyoruz. Ek fare seçenekleri diyoruz. Burada işaretçi seçenekleri var. Buna tıklıyoruz ve işaretçi hassasiyetini arttır yazan tiki kapatıyoruz. Daha sonradan uygulayıp tamam diyoruz. Ee, uygulamanın ayarlarına geçelim. İlk olarak Charts kısmı önemli. Buraya geliyoruz. Scale by Mouse Settings var. Burada D P I ve polling rate'imizi mouse'umuzda kullandığımız D P I ve polling rate'e göre ayarlıyoruz. D P I'm sekiz yüz, polling rate'im bin. Rescale by above diyorum. Daha sonradan buradaki ayarlara geçecek olursam Sense Multiplier var. Ee, bu hassasiyetimizi artırmak veya katlamak için kullanacağımız bir şey. Bu önemli değil şu anlık. Ee, burada e, ivme modlarımız var. Yandaki grafikten görebilirsiniz. İvme çeşitli modlara giriyor. Bunu tamamen oynadığınız oyuna, kullandığınız mouse'a, sensitivity ayarınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Şahsen kullandığım ayarları yapacağım şu anda. Akselerasyonum sıfır nokta sıfır beş, cap type'ım output, cap output'um bir buçuk ve input offset'im üç buçuk. Bunu tamamen kendinize ayarlamanız gerekiyor. Input offset, e, ivme girmeden önceki aralığı belirtiyor size. Cap output'unuz ivmenin ne kadar yükseleceğini gösteriyor. Akselerasyonun ivmenin ne kadar hızlı yükseleceğini gösteriyor. Bunları tek tek deneyerek bulmanız gerekiyor. E, oyundan oyuna tamamen değişen bir şey dediğim gibi. Valorant'ta sıfır nokta yüz seksen altı hassasiyetle oynuyorum. sekiz yüz D P I'da. Bu ayarlarla rahat ediyorum. Ee, <clears throat> program bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.